Brawl Stars oynayacağız. İlk defa giriyorum neredeyse. Bayağı fazla oynuyorum. Hatta iki karakteri de açtım biraz önce. En son girdiğimde şunlar falan yoktu. Bir öğrendim. Geldim. Mega kutular geri gelmiş. Ben de ilk önce video dışı bir 10 yaptım kuzenimle. Tabii ki şu anda kuzenim yanımda değil. <laughs> Bir de arkadaşlar, eğer 1000'den fazla kupanız varsa size Çumak R'ye grubunu tanıtmak istiyorum. Çumak 2500'müş. Ay 25.000'miş. Arkadaşlar bu grupta birçok kişi var. Yani oynayacak, arkadaş olacak birilerini tanıyorsanız tabii oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer çok fazla aktif durmazsanız, günde bir kere girmezsiniz, iki günde bir kere girersiniz falan, o zaman atılabilirsiniz. Aynı bugün bunlar gibi. Grubumuzda kimse küfür etmemektedir. Bazen lan gibi kelimeler görebilirsiniz, o kadar. Evet. Bir tane mega kutu açıp bırakmak istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın bu arada. Bir de çok iyi bir tane kanal biliyorum. Onu da açıklama linkini koyacağım. Abone olmanızı, like atıp bildirimleri açmanızı bayağı şey yaparım. Bayağı öneririm. Bayağı güzel bir kanal yani, sevmeyen varsa ben ne bileyim. Sevmeyen.
Sin dolor no hay gloria.
Görmeyen falan varsa artık ben de ne bileyim. Evet, paslanmışız be. El Primo.
Primo.
Kaç kaç kaç. Tamam.
Primo. Adiós, amigo.
Tamam. En azından canını azalttık. Bu da bir şeydir. Arkadaşlar ben en son girdiğimde herhalde bir
Show must go on.
İki karşı bir atıyorsunuz, yemin ediyorum yazıklar. Yazıklar. 3 vs 1 attık lan.
Show must go on.
Kaçarak güzel bir şey yaptım.
¡Vámonos! You
Güzeldi. İyi oynadınız. Şu like atma sistemini hala anlamadım ya. Ay çok güzel oyuncu olamadım. Oğlum, iki tane aynı kıyafet arasında bir tek kişi. Biri.
Last time I fired my
Bundan sonra da başka bir şeye girmeyi planlıyorum. Mesela tek hesaplaşma falan açabilirim. Ha yok. Ben elmas kapmaca açacağım Draco'yla. Ama Draco onu ya, bence hasarını azaltmış. Bir de parayı mı alsam lan? Hangisini alayım? Hangisini alayım? Ben bir karar verdim, Draco'yu alacağım ya. Oh yeah. Ha, zaten görev de vardı. Umarım o da tamamlanır. Bir de eğer kazanırsak bir görev daha yaparız. Herhalde. Brawl Stars çok güzel bir oyun ya. Brawl Stars'ı bu evrende bilmeyip de Roblox'u bilen varsa yani ben de ne bileyim.
Enter the Dragon Man.
Telefonla oynamasın.
Turn it up to 11.
Şa şa. Çıkar çıkar.
From kickflip to kick flop.
Bunu
See me rolling? You wait.
neyse bir şeye basmayacağım. Zor durumda kaldığımda basarım sana. Ultiyle birlikte Draco canavara dönüşüyor gerçekten de bu. Lan dondum. Ananı. Neyse en azından canı azalttım. Güzel oynuyoruz.
Time to shred some foes.
Süper. Yeah. Oh yeah. Kaç kaç. No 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 no. Lan. Bizimki öldü. Kazandık abi, kazandık kazandık. Mega kutu geliyor lan. Adam kayboldu en son dakikalarda. Bu da güzel karakter, ben de alayım ya. Yıldız oyuncu.
Bence iyi abi.
Bence de.
Let's thrash, slash, bash, air dash.
Oh yeah, yeah.
Ben de kanalımda sesimi söylemeyi şey diyorum ya.
Evet, mega kutu. Bundan sonra arkadaşlar onda bir yaptım ben. Bedava vermişti bir tane.
Ay bir şey diyeceğim. Acaba
Bastım. Bismillah. Altı, altı.
6 çok iyi. 6 çok iyi abi.
İki elmas.
İyi, iyi, iyi. Çok iyi.
Kırmızısı.
Güzel güzel.
Yes yes, güzel gidiyor, güzel gidiyor. Şunu seçelim.
Aa, bu da, bana da çıktı bu.
Oha!
O kadar da şey değil aslında. Güzel.
Güzel bence. Ah be. Arkadaşlar karakter falan çıkarmak zor be mega kutulardan bu aralar.
Dragon Rider, tank provider.
Onları da takalım. Rico'ya.
Ben de kendi sesimi göstersem mi?
Hani göster. Nisa sence bu mu daha iyi? Bende daha iyisi vardı ya. Bence daha iyi bölüm sonu Rico.
Hı hı.
Hello Julie.
Çıkardığım daha iyi. Şuna baksana. Çünkü bu etkinliğe çok uymuş.
Hem bir de daha yeni gelmiş bu.
Hı.
Oha be. 3 tane bundan var.
Oha. Bir de efsanevi gözüküyor.
Yok sadece bunda var galiba. Dur şunu takalım.
O yüzden efsane. Ama bu Rico kostümü de güzel.
Evet bende hepsinde var. Hepsinden var bende.
Arkadaşlar bakın.
Bende de her şey var mı?
Süper kanalına abone olmayanları lütfen çakarım. Çok güzel bir kanal.
Ya nasıl?
Çok güzel bir tane kanal. Ben aşırı seviyorum.
Bunu da takalım.
Oha, sende kaç tane emoji var?
Çok güzel.
Gerçi abimin kanalı. Abimin şey. Bu arada arkadaşlar Çumak Bey kanalında abone olun. Çok güzel. En
Videodan video yoktur. Bu da bir şeydir.
çok Doors canlı yayınları var.
Doğru söylüyorsanız.
Ona istek atabilirsiniz.
Bir de <clears throat> Minik Pofidikler kanalına abone olmayı unutmayın. 520 abone, 530 aboneye çok yaklaştılar. Sizin desteğinize ihtiyaç duyuyorlar. Ben de size ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar.
550'ye çok var.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Heyecanlıydı lan mega kutu açmak. <laughs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Ama güzel şeyler çıktı. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça